Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar, iyi olduğunuzu umut ederek videoma geçiş yapıyorum. Bugün sizlerle birlikte e, Mafia Definitive Edition rastgele bölüm üç, üçüncü bölümüyle karşınızdayım dostlarım.
Your head.
E, Mafia Definitive Edition'a rastgele bir yerinden devam ediyoruz.
Before he shows up. Tom, got the money. Morello dies tonight.
Evet. En son nerede kalmıştım, ne yapıyordum falan. Hiç zerre bir şey hatırlamıyorum arkadaşlar gerçekten. Lan sanki bu, bu bölümü yapmış mıydım?
Don't know how long theater was gonna go on for, but getting late.
Hatırlamıyorum. <laughs> Neyse, yapmadıysam da art, yani daha önceden yaptığım bir bölüm ise artık yapacak bir şey yok.
Put your foot down, Tom. Can't believe after all these years we're finally going after Morello.
En kötü videoyu <laughs> en baştan çekeceğiz.
Not his crew, not his family. Finally putting him in the ground. We're putting a lot of history to rest.
Ops.
What happens when he's gone?
Allah.
We'll be kings.
Yalnız gelişme var ha. Bende hakikaten bir gelişme var.
No, I mean, what happens with the Don? Think he'll be all tore up?
Ee, arabayı çok daha iyi kullanıyorum gerçekten.
Think he'll start wearing a nice white suit.
Şimdi böyle dedim ya, net kaza yapacağım abi. Net ya.
You boys doing all right?
Oğlum sanki bu görevi yapmış mıydım ben videoda ya?
Yeah, just sweating bullets.
Aynı görevi ikinci kez mi yaptırıyor oyun bana?
Look how I feel.
Ne yapıyor anasını satayım?
Nearly there. Let's keep it together.
Neyse. Dediğim gibi artık öyle bir şey varsa bile en kötü bu videoyu silip
When we see him, go for Morello. No one else.
Once he's down, his guys will panic.
ee,
We're actually doing this. He's been up against the boss for what, ten years?
yeniden videosunu çekeceğiz.
More.
Yapacak bir şey yok.
Think that white suit would make him an easier target.
Çünkü şu an yanımda ona bakabileceğim bir cihaz da yok ve oyundan da çıkmak istemiyorum. Üşendim. Şimdi YouTube'a gir, en son nerede kaldığına bak falan. Normalde aslında huyumdur. Ee, bakayım en son nerede kalmışım falan, böyle bir hatırlamak amaçlı, e, uzun zaman olduysa videosunu çekmeli oyunu. Ama bu sefer bunu böyle ansızın video çekme isteği geldi.
I see him!
Ben de kaçmadan bari çekeyim dedim.
Let him have it!
Ee, ani olunca bakamadım.
Don'll hang us out to dry.
Aha. Araba kovalamacası.
When I get close, shoot for the cars protecting him.
Allah, polise bak.
Let's get him out of the picture.
Oğlum biz bu kovalamacayı yapmamış mıydık lan? Allah Allah. Başka bir kov- kovalamacaydı herhalde o.
You got it.
Garip. Neyse, arabayı şu an galiba ee, tabii ki kaybetmemem lazım.
Got cops on us. Bunch of them were staked out around the theater.
Oğlum ya sizin ben ağzınıza tüküreyim.
Last time they get paid off by Morello. Tomorrow, they're ours.
Tam böyle yolun üstünde durmuş şerefsizler. Aha altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye. Ya kaybettik.
Tom, the Don will hang us out to dry.
Bu sefer başaracağım arkadaşlar. Gerçekten bu sefer de başaramazsam şayet
When I get close, shoot for the cars protecting him. Let's get him out of the picture.
hı-, bundan sonrası hızlandırılmış şekilde görüp başardım sahneyi göreceksiniz.
You got it. Got cops on us. Bunch of them were staked out around the theater.
Last time they get paid off by Morello.
Video çok uzun olmaması için mafya videolarını birazcık daha kısa tutmaya çalışıyorum.
Tomorrow, they're ours.
Morello's guys are knocking hell out of us.
Çok da hızlı gitmeyelim ki aha böyle dönüşler oldu mu kaçırmayalım.
Morello must have been plenty nervous. His guys are out in force. Take him out if you can, but Morello's the prize tonight.
Güzel. Allah. Heh.
If we lose him, we'll go to ground for months.
Yürüyün gidin lan.
More, maybe.
Yürü git.
Don't let him give us a slip.
Gel baba, gel baba, gel baba, gel baba, gel baba, gel baba.
He could be headed anywhere. If we don't catch him and plug him, he might even move out of state for a while. We need to whack him tonight.
Babuş gel bakayım buraya. Babuş. Gelme, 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 gelme. Dur sana gel demiyorum oğlum. Ben önümdeki arabaya gel diyorum ya. Siz niye üstüne alınıyor? Kaybedeceğiz arabayı. <laughs> En baştan başlattıkları vallahi kaybedersek sıkıntı büyük anlayacağınız, kaybetmememiz lazım. Güzel kurtardık, kurtardık. Hadi, hadi, hadi. Gel babuş. Yakaladık neredeyse abi. Gel buraya, gel buraya.
He's trying to shake us off in the back streets.
Nerede lan? Oğlum nereden girdi bu?
I know this city better than anyone. Don't worry. This is gonna be a squeeze.
Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom.
Çekil ablacım ya. Çekilin. Çekilin, trafik canavarı geldi.
Hadi yakalarız. Hayır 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 hayır. Yakaladık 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 yakaladık. Hayır, en baştan başlıyor ama.
Ah, jeez.
Aa, güzel lan. Checkpoint almış. <laughs> Normalde mafyanın pek adet. <laughs> Valla mafya yani bu Dark Souls oynayanlar diyor ya işte ta öldün mü şu kadar geriden
Trying to shake us off in the back street.
I know this city better than anyone.
başlatıyor seni oyun falan filan.
Don't worry.
Mafya da benim için öyle. <laughs> Gerçekten
This is gonna be a squeeze.
Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom.
çok cimri bir oyun benim gözümde mafya. Şu checkpoint olayı olarak. Hayır, bir de bazı oyunlarda şey var. Geç artık yeni çıkan, e, çoğu oyunda bu var da e, <coughs> otomatik checkpoint haricinde manuel checkpoint de alabiliyorsunuz kendiniz elinize.
We work our way through his guys, then we come for him.
O olsa onu alacağım. Bildiğim kadarıyla yani kendi eline checkpoint alma diye bir şey yok Mafia Definitive Edition'da. Yani bari onu koyaydınız abi ya. O yüzden
Ah, jeez, these guys don't give up.
ufacık bir hatanda sıkıntı büyük Mafia Definitive Edition'da abi.
Neither do we. We're taking this all the way. For the bumper with him?
Yakaladık yakaladık yakaladık.
But wherever he's going, he's going there in a hurry.
Gel buraya.
It's the airstrip. He's gonna go through the back. He's got a plane? Of course he's got a goddamn plane. There'll be more guys waiting.
Kimse yok peşimizde, güzel.
Good. We need to clean house. He's gotta die. His guys gotta die.
Okay, but let's keep us three off your list.
They only just fixed up the airport since the last time.
Gel buraya.
Trouble ahead. Be ready.
Anladım hocam. Ulan nasıl saklanıyorduk? Hayır bu değil. Aa, saklama tuşunu unuttum. Heh, tamam hatırladım şimdi. İyi. Şimdi sıçtım bacağına. Gel buraya. Çık çık. Aha. Oha. Çüş. Yuh. Adama bak.
You like that?
Hayırdır yiğidim. O ne cesaret. Allah. Öleceğim öleceğim. Gel buraya. Anneni. Koş koş. Ah. İyi çok yanmadım ha. Ya şu üstüne üstüne gelen adamlar çok can sıkıcı. Adam bildiğin hiçbir şey umursama, üz-, üzerine üzerine geliyor. Lan psikopata bak.
Got yourself up over there.
Oğlum. Aha. Bizim adamlar da manyak. Üstlerine üstlerine gidiyor. Hah. Şuradan. Oğlum. Saklan. Düşman mı? Ha, bizim adam. Tam düşman kalmadı galiba bu çevrede. Tamam geldik. Oğlum nereden? Saklan. Of. Bizim adam bak psikopat ya. Oğlum meydandasın. Meydandasın. Meydanda ya.
You like that?
Baya beni vurun diyordu yani. Ya öyle. Koçero ne oldu ha? Aha böyle.
You like that?
Hop. Geçtik.
They got back up!
Oğlum insan mermi doldururken hiç meydanda olur mu? Ah. Canım yandı. Bak psikopata bak işte de, demek istediğimi anladınız mı? Adam yürüyerek sıkıyor lan. Hiç siper miper sıfır.
Stay down!
Pis, siz psikopatsanız ben daha psikopatım lan. Çıkar oğlum. Tatlı kafanı çıkar. Aha. Bu arada tabancayla isabet almak daha kolay ya. Otomatikle daha nişangah şey oluyor. Derken ve artık tabancayla vuramam. Aha. Oha. Çık lan. Çık çık. Ağzına sıçtım sen. Gel buraya. O iki saattir boşu boşuna tabancayla <laughs> aslında otomatik daha iyi galiba, bilmiyorum. Ya da neyi dersen o olmazmış ya, o hesap. O psikopata bak, üstüme üstüme yürüyor. Manyak mıdır ne?
Got a hit. You guys hear something through the back here?
Okey.
Come on, Tom. Morello's gotta be close.
Şunu aldı mı? Aldı. Başka? Şurada da bir herif var. Şunun da silahını alalım, mermisi. Hoppala güzel. Bu bizi biraz daha götürür. Açalım. Oho. Araba iyiymiş ha.
Into that car! Tommy, up front. You're the best shot out of all of us.
Ha. Ha, arabayı nasıl biniyorduk? Aa, arabayı binme tuşunu unuttum lan. Ha siktir. Arabaya binme tuşunu unuttum. Oğlum bize ha çarpıya basılı tut.
Get us into the air. We don't have the speed.
Aha.
Take us up!
Hoho.
It's gonna take off.
İyiymiş hocam.
Shoot out the engines.
Şu an araba kontrolü bende değil değil mi?
Are we even making a dent?
Ha.
It's no good.
Oba, sınırsız mermi.
This isn't gonna work.
It has to work.
He's in a fucking plane. Okay, now the other.
Güzel.
Shoot out the engine.
İlkini başarısız oldum arkadaşlar.
Are we even making a dent?
Şimdi ikincisini deniyorum.
It's no good.
Bu sefer başaracağıma tam inancım var.
Okay, now the other.
Aha bakın bu sefer kalkmadan
Blow them both.
hallettim.
This isn't gonna work.
Bir motorun motoru oluyor herhalde.
It has to work.
Şimdi motorunu uçağın bir tanesi kalkmadan
He's in a fucking plane.
Can it let me shoot?
hallettim. Hadi uzaklaşmadan şu ikincisini de halledelim.
He's not out of here yet.
Baba benden başka vuran yok mu? Ha.
I'm taking the wheel.
Güzel.
Why?
İkisi de gitti.
'Cause I'm the guy that drives. And now we got a plane to catch.
Where it lands, we rush in, all guns blazing, and we finish him off.
İnşallah sesle ilgili şu an bir sıkıntı yoktur arkadaşlar.
No way that bird's staying in the sky.
Yoksa büyük sıkıntı.
That thing's not gonna land, it's gonna crash. It look, uh, aeronautic to you? But thank Christ we got you in the car, Professor.
Bende mi lan?
Morello's not gonna walk away from a plane crash.
Aa bende. <laughs>
That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead.
Okey hocam.
Out of all of us, you two should know that by now.
Oğlum nasıl gideceğim lan? Buradan gidilmez.
Where's he trying to take it?
Maybe out near the racetrack. More chance of landing it safe outside the city.
He'll land maybe, but it's not gonna be safe.
Wherever he comes down, we'll be there soon after.
We won't tell the Don about that one.
Tamamdır abi, şu görevi bitirelim. Ee, video ortalama yirmi dakika olmuş.
Is it gonna go? Yep.
Mafya videolarını çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar.
Yeah. It's going.
O yüzden ee, bu görev bitti mi, oyun kayıt aldı mı bu videoyu bitiririm. Öyle söyleyeyim. Video uzadı mı boku çıkıyor bu sefer, ben videoyu düzenlemekle uğraşamıyorum gerçekten. Çünkü şu an bir tane bir saatlik bir videom var.
We don't have time to relax. We gotta be... Police are on to us.
Ee, düzenlemem gereken.
Okay, arrest the guy. Be advised, sounds like we lost the guy.
Ananı seveyim. Üf.
Oh, yeah. We don't have time.
E bu böyle kaldı.
You're coming with me.
Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish them off.
Evet gençler. Şimdi checkpoint aldım.
No way that bird's staying in the sky. That thing's not gonna land. It's gonna crash. It look, uh, aeronautic to you?
Araba devrilince tabi.
Thank Christ we got you in the car, Professor.
Morello's not gonna walk away from a plane crash.
Bu arada oyunun sesi bana aşırı çok geliyor.
That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead. Out of all of us, you two should know that by now.
Şöyle biraz kıstım.
Near the racetrack. More chance of landing it safe outside.
What's with you today, Tom?
Dayıcım. Görüyorsun ben magandayım yani.
Maybe out near the racetrack.
Trafik canavarıyım ben.
More chance of landing it safe outside the city.
Niye bana şey yapıyorsun?
He'll land me.
Down. We'll be there soon after.
Is it gonna go? Yep. Yeah.
Polisin yanına sakince geçelim de.
It's going.
Polisi atlattık mı tam sıkıntı yok.
We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show.
Heh, bize şey çizdi.
No one's gonna survive that. Hell of a lot of smoke.
Yol çizdi.
I can't believe we did this.
Düştü sonunda uçak herhalde. Hoppala, polisi atlattık. Bas gaza.
I know. Don't seem real.
Stay alert with your guns close.
Bakalım bas gaza.
Come too far to get lazy at the end.
We don't have long. Every cop in the city is gonna be on his way.
Ne o elli dokuz saniye mi? Ne diyorsun ya?
Get out, we check the wreckage, we leave. Got it? Sure we do.
Oğlum nerede ki bu? Hani G T A'da ne güzel o direği kırıp geçiriyor.
Wow. You drive like this in your old job.
Hep G T A'dan alışkanlık bunlar. Araba çok yavaş gidiyor. Son gaza basıyorum ama yok. Bu kadar. Tabii o kadar hasar aldıktan sonra gerçi normal biraz da. Neyse geldik yetiştik. Daha on saniyem var. Evet gençler. Ee, bu mafyanın rastgele bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Rastgele bölümü için sonuna gelmiş bulunmaktayız. İki bölüm daha, e, bu şekilde rast, e, mafya oyunun rastgele kısımlarından rastgele, e, bölüm adı altında iki bölüm daha gelecek. beş bölümü tamamlayacağım. Ondan sonra, e, belki bir ufak komik montaj gelebilir Mafia Definitive Edition ile alakalı.
Hey, handsome.
Sonra da Mafya defterini
Easy.
You're wasting
tamamen burada bitiririz. Ha bir de belki bonus olarak, e, final bölümü gelebilir.
that. Uh, they'll never look our way.
Hani oyun böyle finaline son, e, birkaç saat kala, e, Final bölümü çekebilirim. E, o şekilde başka da bir şey gelmeyecek. E, uzun zamandır video atmayınca böyle Mafia Definitive Edition çekerek, e, kanalı aktif tutup, e, arayı kapatmak istedim. Uzun zamandır video gelmediğine ötürü. Bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın lütfen. Bir başka mobil ya da P C oyun videosu görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Sizden değerlisi yok. Bunu unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay efendim. Bay bay.